Her şeyden önce katılmanızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün Cuma, Cumanızı da tebrik ediyorum. Belki bir parti çatısı altında ama bütün Fethiyelerin birlikte bir siyasi hareket başlattığı bir oluşumla beraber yola çıktık. Bu anlamda hep tekrar ediyorum ama Kadir Başkan'a, Osman Başkan'a, Mustafa Başkan'a huzurlarınızda bir kere daha teşekkür ediyorum. Aslında demek ki partiler çok da böyle amaç değilmiş. İnsanlar isterse farklı siyasi görüşlerden olan arkadaşlarımız bir araya gelebiliyormuş. Şu an aslında bizim Fethiye'de gerçekleştirdiğimiz bu kardeşlik bağı, bu paylaşım, bu hoşgörü, bu ortak akılla yürütülecek olan bu süreç Türkiye'ye örnek olması gereken bir süreç bence. Buna ihtiyacımız var bizim. Artık daha önce de ifade ettim. Sertliklerden, sallanan parmaklardan, yüksek sesli feryatlardan, tehditlerden ülkemizin insanı sıkıldı. Bizim artık güleç yüzlere, kucaklaşmaya, hoşgörüye, tokalaşmaya ihtiyacımız var. Biz Fethiye'de bunu gerçekleştirmek üzere yola çıktık. Tabii dersiniz ki ya yirmi sene başkanlık yaptın, büyükşehir aday oldun, oradan tekrar milletvekili aday oldun, döndün geldin Fethiye'ye. Sevgi sorumluluk gerektiriyor. Fethiye olan sevgimiz biraz sorumluluktan, biraz da zorunluluktan tekrar bizleri, hepimizi bir araya getirerek hareket etmeye mecburiyetine itti. Yoksa yani makamın mevkinin peşinde koşan insanlar değiliz. Zaten bu görmüş olduğunuz arkadaşlarımızın hepsi hiçbir karşılık beklemeksizin şu an bir oldu bittiye getirilmeye çalışan siyasi ortamda ya bu böyle olmaz, biz de varız diyen arkadaşlarımız. Ama sembol olarak bizi öne koydular. Tecrüben birikimi var Behçet Başkan. E, işin başında sen ol. Biz de hep beraber bu hareketin içerisindeyiz dediler. Bu anlamda tekrar farklı siyasi partiden gelen bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Burada olmayan kardeşlerimiz de var. Memleket Partisi, Yeniden Refah Partisi, Büyük Birlik Partisi'nden arkadaşlarımız, Zafer Partisi'nden çocuklarımız da gelecek. Yani bu, tekrar ediyorum, partiler üstü bir Fethiye hareketine dönüştü bu hadise. Ha buna neye gerek görüldü? Fethiye'de siyaseten bir oldu bitti, bir kargaşa ortamı yaratılarak halihazırdaki düzenin devamıyla ilgili bir çaba içerisine girildi. Biz de Fethiyeler olarak buna ya bu böyle olmaz dediğimiz için bir araya geldik. Yoksa makam mevki peşinde koşan şurada hiçbir insanın e, belediye meclis üyeliğine, belediye başkan yardımcılığına, hatta hatta belediye başkanlığına ihtiyacı da yok. Ama bir şehirde yaşıyorsanız, o şehre karşı bir sorumluluğunuz varsa taşın altına elinizi değil başınızı koymak mecburiyetindesiniz. Bizim bu anlamda çıkışımızın ana ögesi, ana nedeni arkadaşlar bu. Basın mensubu arkadaşlarla ilgili düşüncelerimi biraz önce içeride bahsettim ama bir kere daha bahsedeyim.
E, basın mensubu arkadaşlar e, sevilmeyen arkadaşlardır aslında. Ama biz yirmi yıl görev yaptığımız süre içerisinde sizleri hep çalışma arkadaşımız olarak gördük. Çünkü basın eleştirir, eleştirmesi gerekir. Basın e, tereyağı çekmez, yağ çekmez, pohpohlamaz. Doğruya doğru der, yanlışa yanlış der. Ama tabii ki bu bütün dünyada ya da Türkiye'de böyle mi gidiyor ulusal basında da? Maalesef hayır. Ben hep e, Hitler'in, Göbel'in lafı aklıma gelir. E, Göbel Hitler'e çıkıyor, diyor ki bana bana haysiyetsiz bir basın teslim et, onursuz bir basın teslim et, sana vicdansız bir toplum ortaya koyayım. Yani o yüzden e, basın aynı zamanda e, yönlendirme yapıyor. Basın aynı zamanda olayları ajite ediyor. Yani sizleri tenzih ediyorum ama kalemini namusu gibi gören, onuruyla yapan sizin gibi arkadaşlarımızla biz yirmi sene abi kardeş ilişkisi içerisinde ve belediye çalışanı personeli gibi ilişkiler içerisinde bunları yürüttük. Ee, basın iktidarı ayakta tutar. Basının eleştirileri iktidarı hatasızlığa iter. Bu yüzden sizleri hep çalışma arkadaşlarımız olarak gördük. Kısmet olursa otuz bir Mart'tan sonra da yine aynı şekilde göreceğiz. Böyle bir günü, böyle bir sabahı biz ve ekip arkadaşlarımla beraber paylaştığınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Güzel şeylerin paylaşıldığı, güzel şeylerin yazıldığı bir Fethiye özlemiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Başkanım, e, paylaşılan paylaşmış olduğunuz bir anket sonucu var.
Buyurun.
Bununla alakalı bir e, değerlendirme almak istiyoruz.
Doğrudur. Yani Ankara'daki bir şirketi yaptırdık.
Anketi evet.
Ankara'da bir şirketi yaptırdık ve o şirket aynı zamanda hem Büyükşehir'le ilgili de anketler yaptı. Büyükşehir'le ilgili yaptığı anketleri de açıklayabilirim. Hiç önemli değil. Çünkü bizim saklı gizli işimiz olmaz. Tabii ki anketlere bağlı kalınmaz. Bazen anketlerde de çıkan sonuçlar insanları yanıltabilir. Biz hiçbir anketin arkasına sığınmıyoruz. Sadece yaptırdığım firmanın ismiyle e, anketi paylaştım. Şimdiden sonra çok anketler çıkacaktır. Takriben kırk beş gün var seçimlere. Bu dengeler artı eksi değişir. Çünkü ben hep onu derim. Bu on beş roundluk bir maçtır. Belki ilk roundda biz öne geçmiş olabiliriz ama daha oynanmamış on dört round var. Bu bir mücadele. Fethiye'lerin kantarına çıkacağız. Saygıdeğer Fethiyeliler ne öngörürse o bizim başkanımız olacak. Ve hiçbir zaman şu üslubumuzu değiştirmeyeceğiz. Yani biz bağırmayacağız, çağırmayacağız, bel altı vurmayacağız. Elimiz açık olacak. Hoşgörüyle bu seçim ortamını yürüteceğiz. Çünkü buna ihtiyacımız var. Gerçekten yorduk insanlarımızı. Gerçekten yorduk. Tekrar ediyorum, benim yirmi sene başkanlık yapıp da tekrar geriye gelmemin altından yatan tek neden bu kardeşlerimizle beraber Fethiye'ye duyduğumuz sorumluluk. Başka hiçbir şey değil. Teşekkür ediyorum. Soru varsa alabilirim yani.
Başkanım, geçen dönem Muğla'da e, seçimde çok ciddi bir oy aldınız.
Buyurun. Doğrudur.
Tekrar neden Muğla'yı düşünmediniz?
Şimdi şöyle, e, yaptırdığım kamuoyu araştırmaları da benim için baz oldu. Bir de çok net ifade edeceğim.
E, sadece Muğla'da değil, İzmir, Aydın, e, Muğla üçgeninde e, bu bölgede siyaset sosyolojisi AK Parti karşıtlığıyla yürüyor. Siyaset başarısıyla değil, belediye başkanlarının başarısıyla değil, tamamıyla AK Parti karşıtlığı. Yani bu bölgelerde e, bir kırılma yaşanması gerekiyor. Böyle olmaz. Ben geçen izlerken gerçekten hayrete düştüm. Üç tane çok ekonomik anlamda ve kültürel anlamda iyi oldukları belli üç tane hanımefendi sohbet ediyor. Diyorlar ki biz filanca partiliyiz. Partimiz odun koysa ona oy veririz. Ya buradan arkadaşlar benim başımdan aşağı kaynar su döküldü ya. Ya şimdi o zaman biat kültürü diye eleştirdiklerimize niye öyle davranıyorsunuz? Bundan daha büyük bir biat var mı? Benim partim odunu koysa ona oy veririm. Hayır ya. Benim partim iyi koyarsa ona oy veririm. Farklı bir siyasi partide daha iyi bir arkadaş varsa ben ona oy veririm denmeli ya. Ve bunu eğitim ve kültür düzeyi yüksek, ekonomik seviyesi belli bir düzeyin üstünde olan insanlar yapıyorsa burada bir sıkıntı vardır ya. Bizim bunu aşmamız lazım arkadaşlar. Yani Behçet'in seçilmesi, Ahmet'in, Mehmet'in seçilmesinin çok ötesinde insanlar şuurunu, beynini, iradesini ipotek olarak veriyorsa bir partiye ona yazıklar olsun ya. O zaman mankurtluktan ne farkı var ya? Bu mankurtluktur. Hepimiz ayrı ferdiz. Hepimizin parmak izi farklı. Hepimizin dünya görüşü farklı. Dünyada yedi sekiz milyar insan varsa yedi sekiz milyar dünya var. Böyle bir şey olabilir mi ya? Partim odunu koysa oduna oy veririm. Hayır arkadaş. Yanlış yapan gider, iyi yapan gelir. Bu böyledir. Hep böyle baktık hadiseye. Yani o yüzden büyükşehirle ilgili istemem bir yarım bıraktım işi tamamlamak. Ama yani baktım bu, bu kırılmayı yaşamak çok zor. Ha, şu olurdu bakın. Şimdi şöyle bir oyun oynandı. Oyun kuruldu Muğla'da. Şuydu olay. Ben çok net adamım. İstanbul ve Ankara'da C H P adaylarının desteklemesi karşılığı Muğla İYİ Parti'ye verecekti. O zaman olurduk. Ortaklıkla. Ya da e, resmi olarak kimse benimle görüşmedi ama bizim adımıza e, Cumhur İttifakı'nın ortak adayı olmamızla ilgili bir çaba sarf edildi. Cumhur İttifakı partileri tarafından. O da sonuçlandırılamadı. Yani e, buradaki birlikteliğin Muğla'da gerçekleşmesi halinde niye olmayacaktık ya? Allah şükür bizim hani e, yapacağımızdan en ufak bir şüphemiz yok. Biz yirmi yıl burada yaptık, yine yapmaya devam edecektik. Ya Muğla'da yarım bıraktığımız bir iş vardı ama sebebi o. Net bir şekilde bu. Her türlü soruyu alabilirim.
Başkanım, geçtiğimiz günlerde ziyaretlere başladınız, devam ediyor hala.
Buyurun. Evet.
Ziyaretler nasıl gidiyor? Halkın tepkisi nasıl?
Şimdi e, tabii biz daha çok e, sivil toplum örgütlerini dolaştık. Taşıma sektörünü dolaştık. E, daha da ona devam da edeceğiz. Daha minibüslü arkadaşlara gidemedik. Şu ara meclis üye e, listesi yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Açık söyleyeyim. Siyasetçiler için arkadaşlarım da kabul edecektir. En zoru şu meclis üye listesi yapmak. <laughs> Yani yukarıdan aşağı yapıyoruz olmuyor, aşağıdan yukarı yapıyoruz olmuyor. Her neyse doğru yol inşallah en az, en az hatasız bulacağız. Şunu hissediyorum ben.
Bakın az yapılmış, çok yapılmış, ben hiç yorum yapmam. Yani konum gereği yorum yapmam. Bunun değerlendirmesini yapacak olan halkımızdır. Ama insanımız sözünü dinleyecek, konuşmasını dinleyecek, ona gidip dokunacak insanı aramış. Bunun özlemini çekmiş. Ben bunu çok net gördüm. Yani derdini anlatacak birisini bulamamış. Esas sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Yoksa az yapılmıştır, çok yapılmıştır. Bunun değerlendirmesini bizim yüz seksen bin Fethiyelimiz yapacak. Ama dokunulmamış, tutulmamış, dinlenmemiş. Yani geldiğinde bir derdi dinlenmemiş. Anlatamamışlar bir şeyleri. En büyük sıkıntı bence bu. Var mı soru?
Başkanım, seçimi kazanırsanız ilk icraatınız ne olacak peki?
Buyurun. İlk icraat tabii belediyeyi bir toparlayacağız. Kurum olmadan iş olmaz. Belediye biraz sıkıntılı. Belediye toparlayacağım. Yani benim kurumum belediye. O belediyeyi toparlayacağım ki bismillah diyelim, yürüyelim. Ee, halkın belediyesi yapacağım. Partinin belediyesi değil. Ben yirmi yıl öyle çalıştım. Belediye o yöredeki bütün insanların altına çok rahat girdiği, kapısını çok rahat çalıp geldiği bir yerdir. Halkın belediyesidir. Partinin belediyesi olmaz. Maalesef bizden sonra belediye bir partinin arka bahçesi haline getirildi. Olmaz öyle şey. Benim hani bunu anlatmama gerek yok, biliyorsunuz işte. Ya şu an benle beraber olan arkadaşlarımın her e, siyasi partiden farklı kardeşlerim var. E ben görev yaparken de öyle değil miydi arkadaşlar? Yani şimdi isim isim mi sayayım? Zabıta müdüresi mi Cumhuriyet Halk Partiliydi? İmar müdürü mü Cumhuriyet Halk Partiliydi, M H P'liydi? Durcan Kaya mı M H P'liydi ya da İYİ Partili ya da Demokrat Partiliydi? Biz insanların liyakatına bakarız. Hem eleştiriyoruz, diyoruz ki ya biat kültürü geldi. Artık hep sadakat yapıyor iktidar partisi. E siz de sadakat yapıyorsunuz. Sadece C H P'lileri alırız belediye. Bu nasıl bir ifadedir ya? Bu nasıl bir ifadedir ya? İhtiyaç olan ve liyakat sahibi olan arkadaşlar alınır. Hangi kadroda boşluk varsa. Ne demek partili? Ya Mete Hocam mı partiliydi? Metin Talaş mı partiliydi? Tayfun Turgut mu partiliydi? Ya böyle değerlendirilme olur mu arkadaşlar? Bunu aşacağız. Tekrar Fethiye'yi kucaklaştıracağız. Bir aile haline getireceğiz. Partisel ayrım yok. Her parti bizim için özeldir. Her partili kardeşimiz de bizim için kendi partimiz kadar bize yakındır. Biz öyle baktık hadise. Ve buyurun.
Başkanım bir de siyasette troll tartışmaları sürekli gündemde. Bununla alakalı da bir şeyler söylemiştiniz ama tekrar
Ben Fethiye'de şunu hazmedemedim. Ee, zaten bizim bu ekibin çıkış amacı da bu. Bir siyasi partiden olacaksın, iktidar partisinden olacaksınız arkadaşlar. Ve bu iktidar partisinin bütün nimetlerinden yararlanacaksınız. Kredi, tahsis vesaire vesaire vesaire.
O parti gelince akla gelen isimlerden bir tanesi olacaksınız. Bir yakınınızda belki parlamentoda olacak. Ama gideceksiniz kendi partinizin değil de başka bir siyasi parti adayının bir daha bir dönem daha devam etmesi için her türlü çabayı sarf edeceksiniz. Bunlardan ne denir? Basın mensubu kardeşlerim size soruyorum ya. Bunlardan ne denir? Bu nereye sığar? Bu, bu defa her şeyden önce, her şeyden önce vicdansızlıktır. Ondan sonra ayıptır. Ondan sonra yani ihanettir. Daha ileri götürebilirsin. Ya biz işte bu, bu ekip bunu ya böyle şey mi olur diye çıktık ortaya. Yoksa ya, ya yirmi seneye başkanlık yapmış, torun sahibi, belli hobileri olan bir adamım ben ya. Hep bunlar da kabahat. Bunlar itti ben havuza. Ama biz biz yürüdükten sonra arkamıza bakmayız. Bu iş bitecek. otuz bir Mart sabahı Fethiye'yi barıştıracağız. Arkamızdan o yolu tertemiz yapacağız. Sonra kim daha iyiyse onu açacağız. Hadise bu.
Başkanım, bir sorumuz daha olacak size.
Buyurun.
Fethiye'nin ciddi bir trafik problemi var.
Doğrudur.
Yani e, özellikle yaz aylarında gelen tatilcilerle beraber trafik ikiye katlanıyor. E, çok katlı otopark ve buna benzer bir projeniz var mı Fethiye'de?
Ya şimdi tabii e, ulaşım hizmetleri büyükşehirde. Ee, biz hani iki bin on dört yılında herkes benim kadar bu büyükşehir yasasına tepki koyabilseydi belki bu e, farklı şekilde tekrar bir rehabilite edilirdi. Gerçekten şimdi yeni bir torba yasasıyla bir rehabilitesi söz konusu. Bunların işe bırakılması lazım. Ben her zaman dediğim gibi belediye ya yürüme işidir, piyade askeri gibi basmadığın, görmediğin yer senin değildir. Yani yukarıdan merkez yönetim zaten yönetiyor. Bir de Muğla bizi yönetmeye kalkıyor büyükşehir yasasından dolayı. Bizim en büyük amaçlarımızdan bir tanesi Fethiye Lisesi'nin olduğu on yedi dönümlük bölgeyi, şimdi İmam Hatip Lisesi bildiğim kadarıyla bizim mezun olduğumuz altmış yedi yılında kurulmuş o Fethiye Lisesi'nin olduğu yerin otopark olma mecburiyeti var. Şehir merkezinin yaylaştırma mecburiyeti var. E bu arkadaşlar geldikten sonra yanılmıyorsam bir metre yine bisiklet yolu açılmadı. Bisiklet yollarının çoğaltılma mecburiyeti var. Yani Fethiye'de bisiklete bineceğiz arkadaşlar. Arabaya binmeyeceğiz. Bunun başka yolu yok. Şimdi biz yeni istimlak yapıp da yeni yollar açacak halimiz yok. Ama e, bizim Hisar Kavşağı'ndan e, bizim e, Bademlibahçe tarafına bir bypass yol gerekiyor. E, Ölüdenizli dolmuşçu ve taksi arkadaşlarla görüştük. Karakolun arkasından bir bypass gerekiyor. E, yine Faralya'ya hemen e, teleferin arkasından yeni bir bypass gerekiyor. Bunların yapılmasıyla ilgili elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz. Bunları sadece Fethiye Belediyesi olarak ben yapamam. Yani halihazırdaki yönetim de yapamaz. Çünkü bu bizi aşan konular. İşte temel problemlerinizi say desek hemen bakarız. İşte burası. Temel problem birisi bu. Limanın üçte ikili kısmını kullanamıyoruz. İki, çekek yeri orada gerçekten çok gayri sıhhi şartlarda hizmet vermeye çalışıyor. Taşıyacağız inşallah. Kadir Başkan'ı yükleyeceğiz o yolu. Üç, sanayinin taşınma mecburiyeti var. Sanayi şehrin içinde kaldı. Onun kesin taşınması lazım. E tahsis gerekiyor Çırpı'ya götürülmesi için. Onunla ilgili de yine İktidar Partisi'nin desteğine ihtiyacımız var. Bir de bu kaçak inşaatlarla ilgili de açık yürekli ifade edeyim. Ya plan yok arkadaş.
Ya diyorsun ki bana, hey, çocuğumu evlendireceğim, bırakın villa yapmayı, masumhaneden giriyorum ben. Masum bir taraftan giriyorum. E ben evimi yapacağım, kızımı evlendireceğim, oğlumu evlendireceğim. Bir ev yapamaz mıyım? İki dönüm yerim var, yapamazsın. Ne? Plan yok. Şimdi siz yok yok derseniz vatandaş kaçağa tevessül eder. Vatandaşa bir nefes alacağı bir yer açacağız ki kaçağa tevessül etmesin. Tabii ki yani ekonomik şartlar da getiriyor. Bir bizde değil, konudan konuya geçiyorum ama kusura bakmayın vaktinizi de alıyorum. İşte Portekiz'de, İspanya'da, Almanya'da, İtalya'da bütün çiftçiler sokakta. Neye? Ektiğinin karşılığını alamıyor. Yani ürünü sattığı zaman elde ettiği para ürünü e, o noktaya getirirken, üretirken verdiği maliyetin çok çok altında kalıyor. Herkes zararda, herkes isyanda. İki dönüm seradan aldığın parayı bir tane villadan alıyorsan e, konuşacak bir şey yok. Burada bir ekonomik sıkıntı var. Vatandaşın neyine kızacağız yani? Sonra imar affı şart. Açık yürekli ifade ediyorum bakın. Hani imar affı cinayettir diyen insanlardan bir tanesiyim ama iki bin on sekiz pandemiden itibaren gelen noktaya bakınca imar affı şart. İmar affının dışında bir kurtuluş da yok. Ya biz gelirsek işte Çamköy, Eldrek, Karaçlı o bölgeyi yıkacakmışız, edecekmişiz. Ya öyle şey olur mu ya? Rahmetli Muzaffer Donat'tan bize nasihattır. Allah gani gani rahmet eylesin. Ev yıkanla köpek öldüren belediye başkanından başkan olmazlar. Niye yıkacağım? Bir de benden önce yapılan işlerde benim ne işim olur ya? Velhasıl yani e, sorduğunuz sorunun cevabı e, biz e, zaten daha önceden de projemizde vardı o bölgenin otopark olarak yapılması. Takriben hesaplamıştık iki bin araba falan park ediliyordu orada. Alta girmeyeceğiz. Onun altı zaten hep şey malum. Burası milattan önceye dayanan bir şehir. İnşallah o gerçekleşirse o bölge öyle olacak ve yayalaştıracağız o bölgeyi. Bir şehirde yaya aksı ne kadar fazlaysa yaşam standartı o kadar yüksektir. Bir şehirde ne kadar fazla bisiklete binen insan varsa yaşam standartı o kadar yüksektir. Yani bu araç işine bir fren koyacağız arkadaşlar. Herkes her yere araçla gitmeyecek. Lavaboya araçla gitmeyecek. Kusura bakmayacak. Hem spor yapacak hem yürüyecek. İniş yok, yokuş yok ya. Baksana şu güzelliğe ya. Burada bisiklet sürmenin keyfi nerede var? Bisiklet yollarını çoğaltacağız. Gerekirse taşıttan fedakarlık yapıp bisiklet yollarını açacağız. Hiç yolu yok.
Başkanım, e, son
Bir de Körfez meselesi var.
Hanımefendinin, hanımefendinin önceliği.
Başkanım son dört beş yıldır Fethiye e, çok hızlı bir şekilde büyüdü. Özellikle nüfus bakımından evet göç aldı e, dışarıdan.
Göç aldı.
E, ve bunun akabinde siz de daha önce de biraz önce bahsettiniz, birçok problem e, geldi ardı arkasına.
Doğrudur.
Ve e, son zamanda da bu Fethiye'nin il olma e, konusu tekrar gündeme geldi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani bana gelen bilgi, e, Kadir Başkan da varsa onun cevabını ona verebilir. Çünkü İktidar Partisi'nin uzun süre ilçe başkanlığı ve üyeliğini yaptı. E, şayet e, hepimizi büyük kaosa boğan e, Maraş depremi olmasaydı bu ilişki gerçekleşiyordu. O deprem e, ekonomik olarak gerçekten çok yük verdi sırtımıza. O geciktirdi o işi. iki bin yirmi altı yılı için planlandığı söyleniyor. Ee, yani ya Büyükşehir'in, Büyükşehir yasasında rehabilitasyon ya da Fethiye'nin il olması. Bizim başka kurtuluşumuz yok. Açık yürekli ifade ediyorum. Olmaz. Muğla'yla bu iş buraya bu kadar oluyor. Ha, Muğla için de açık yürekli ifade edeyim. Biz e, daha önce de söyledim bunları, benden duydunuz ama bir kere daha tekrarında fayda var. Bizim kimseyle kavgamız olmaz ya. Ha, ben Fethiye'nin kavgasını yaparım. Şimdi sen bu sahil, burayı biz yaptık. Ne haldeydi biliyorsunuz. Burayı elimden alacaksın. Ben kavga yapmayacak mıyım? Al yemeyeceğim sana. E şimdi iskele benim de elmaya almaya kalktın. Ya iki bin on dörtte Sayın Osman Gürün'e ben her gittiğim yerde o istedim ya. E karşılığında bize ne yaptı? Fethiye Parkı'nı elimizden almaya kalktı. İskele elimizden almaya kalktı. Fethiye Spor'a verdiğimiz şehir içi otoparkları almaya kalktı. Şimdi otoparkları kimlerin işlettiğini de biliyorsunuz. Ya Fethiye'nin değerleri Fethiye'de kalmalı ya.
Evet.
Ben iddia ediyorum şu Boncuklu Yarımadası'ndaki koylar artı Ölüdeniz, Belcekiz o bölgeyi gelirini bıraksınlar Fethiye'ye. <laughs> Fethiye'nin altyapı problemi kalması hepsini toplar bitiririz ya. Sen bir şey soruyordun kardeşim. Siz bir şey soruyordunuz.
Körfez sorunu sormuştu arkadaş.
He.
Körfez ortak adayların projesi.
Yani Körfez, tamam Körfez zaten Fethiye'nin birinci problemi bu. Ancak bir metreküp çamurun maliyeti beş dolar. Takriben dört beş, dört dört buçuk milyon metreküp çamur var burada. Yani öyle çarptığınız zaman iki yüz milyon dolar gibi bir para yapıyor. O para da öyle hükümet desteği olmadan yapılması biraz zor gözüküyor. Büyükşehir'e gelince, Büyükşehir'de bir yönetim değişikliği olacak. Yani üç tane aday var. İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti. Hangi aday e, gelirse gelsin yeni bir yüz, yeni bir aday gelecek. Ve o arkadaşla da ilişkilerimizi sağlıklı bir şekilde götüreceğiz. Fethiye'nin haklarını elimizden almadığı sürece.